Arkadaşlar beni silahla vurdular. <laughs> Şaka şaka. Bu farklı bir videom arkadaşlar. Daha demin bir tane video çektim. Hatta bakın daha 2 saniye önce bile olabilir. O videonun devamı part 2'si. Gözüküyor mu? Heh, memlekette yalak. İkor. Evde bunun ne işi var? Arkadaşlar, ben size şunu söylemem gerekiyor. Ben kanalıma abone olan 9 veya 8 kişinin kanalına abone oldum. O şanslı kişilerin kanalına bir anda bir kişi abone olduysa o kişi benim. <laughs> Şimdi ne yapalım arkadaşlar size? Size bir tane teklif sunuyorum. Şimdi arkadaşlar, ben kanalıma abone olan 3 kişinin profilini çizeceğim ve videoda göstereceğim. Bana abone olun. Sonra gönderilere şuraya Ü yazar mısınız diye bir şey yazacağım. Gönderilere Ü yazın. Profiliniz gözükeceği için onu yazacağım. Yapıp çizeceğim. Tamam mı? Bunu yapmanız tek tek 3 saniye 2 saniye falan. O kadar kolay yani. O kadar memlekette yalakam Tarkan. Ne yapalım? Ne yapsak? Benim bir tane video fikrim vardı. Ama onu yapamayız. Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? <laughs> O zaman bir şey yapacağım. Memlekette. Burada bekleyin. Boy. Bir tane fikir buldum ama o fikri yapmak 6000 saatimi alır. Fikirlerinizi yorumda yapın. Bakın ben ne buldum. Buldum.
Arkadaşlar şöyle. Şimdi buradan bir ay seçin. Aklımdan bir ay tuttum. O aya kadar gideceğim, tamam mı? Bir ayın bir gününe kadar. Tutun. Eğer bilemezseniz abone olarak bir hak daha kazanabilirsiniz. İpucu. T ile başlayan bir ay. Ay T demişim. Ne ile başlayan bir ay? Söyleyeyim mi? <laughs> A. Bilin bakalım, hadi bakalım. A dedim. O zaman ben sizi şöyle koyayım. Mavi ekrana bakın. A ile başlıyor. Bak iki tane ay var. Aralık, Ağustos. Onların kaçıncı günü? Bunu da bilmiyorsunuz. O zaman cevabınız 17 Ağustos Pazar günü ise kazandınız. Evet. Oo, oha be. Bitkinin ne işi var? Neyse. Bitki burada mı? Heh, burada. Şimdi arkadaşlar gerçekten bana görev verin. Bu görevi yapacağım. Ama zor değil ha. Ranzadan atla diyebilirsiniz. Ranzadan atlayabilirim. Yatağımdan atlıyorum ben. Ranzadan. Hani kardeşim de delirmece videosunda var ya. Enes'in delirdiği yer. İşte oradan atlayabilirim. O kadar yani. Veya Spider-Man hareketleri yapabilirim. Yapabilirim de yapabilirim. Bugün cuma değil ya. Bugün cumartesi de değil. Arkadaşlar ben şunu bir ilerleteyim. Pazartesi değil. Salı değil. Heh, çarşamba. Ah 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 sizin olsun arkadaşlar. Abi. Arkadaşlar o yayınlar yayınlamaz. Kesin herkes o günlüğümü göstereyim tarafa donduracak. Ben niye bu işi uzatıyorum? Şimdi daha çok isteyeceğim. Acaba neler olacak? Acaba nasıl ne yazıyor? Acaba ne sen ne gibi sevinçli haberler yaşıyor orada?
Arkadaşlar, ben bir tane şey buldum. Çok güzel bu arada bu. These are crazy, water in a color, water in a color. Bu çok değerli bir taş benim için. İçinden jumpscare atan örümcek. Arkadaşlar, siz de görüyor musunuz benim gördüğüm şeyi? Arkadaşlar, orada gerçekten bir şey var. Lütfen gördüğünüzü Na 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 na. Ne yapalım ya? Ağzımın içine girelim mi? Arkadaşlar, kamerayı fırlatacağım. Hakkınızı helal edin. Buna gelirseniz annem beni dövmez tabii ki. Uf. Neredesiniz? Tahmin edin. Cennette olabilir miyim? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya şimdi ben bir şeye bakacağım. Jane Toş. Jane Tosun. Jane Tosun. Bura benim evimin dışı. Du da da na du na na na. Arkadaşlar, ben bu videoda yüzümü gösterdim mi? Şu an kamera yüzünden göremiyorsunuz. Bunu herkes biliyor. Arkadaşlar, kamerayı gördüğü için kapanıyor bak. Bak. Arkadaşlar, eğer bunu böyle alabilseydik iki tane telefon elde eder. İki tane kanalım olur. Ha ha ha. Şimdi size birinci sınıftan ve evin içinden kalma okul eşyalarımı göstereceğim. Eğer bulabilirsem tabii. O sırada Jane Tosun gelmiştir. Tutan sana tutan açık bak. Aa, evet buldum. İçini coşturdum. Bir dakika, bunlar birinci sınıf eşyalarım değil. Ama çok güzel eşyalar.